Arkadaşlar bu videoda size bir integral sorusu çözeceğiz. Bu soru Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında yer almış. Soru şu şekilde. Yukarıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi ikiden altıya fx dx ve eksi ikiden altıya mutlak değer fx dx değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar integral neyi veriyordu? Alanı veriyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki üçgenin alanı, şu üçgenin alanı arkadaşlar A olsun. Şuradaki yamuğun alanı B olsun arkadaşlar. Şimdi eksi ikiden e, altıya giderken fx'in alanı ne olacak arkadaşlar? A eksi B olacak arkadaşlar. Eksi ikiden altıya giderken fx e, dx eşittir A eksi B olacak. Neden eksi B arkadaşlar? Çünkü bu e, x ekseninin altında arkadaşlar. X ekseninin altında olunca o alan eksi oluyor arkadaşlar. E, buna göre diğerini yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi mutlak değer fx'te ne oluyor arkadaşlar? Bakın mutlak değerini alınca e, sonuç f, fx dediğimiz şey y arkadaşlar. Şimdi y ekseninde bu aralıktaki bir ile altı arasında ne oluyormuş? Negatif oluyormuş değil mi arkadaşlar? Bu, bu kısım şu şekilde şunu x eksenine göre simetri olacak arkadaşlar. Yani bu kısmı bu kısmı şöyle yapacak arkadaşlar. Yani altıdan geçecek, altıdan geçecek şekilde şu şekilde olacak. Yani bu alanı yukarıya e, x eksenine göre simetrini alıp pozitif yapmış olacak yani arkadaşlar. Bunun alanı nedir? Bunun alanı da B'dir arkadaşlar. Yani mutlak değer olunca ne olacak arkadaşlar? Eksi ikiden altıya mutlak değer fx dx de bu sefer a artı b oldu arkadaşlar. A artı b. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu iki integralin toplamını istiyor, öyle değil mi? Aradaki işaret artı çünkü. Buna göre alanımız ne olacak arkadaşlar? İstenilen integralin alanı. B'ler sadeleşiyor. iki tane A kalıyor arkadaşlar. Demek ki benim bu üçgenin alanını bulursam, ikiye çarparsam arkadaşlar, istenilen integrali bulacağım. Şimdi buna göre arkadaşlar bu üçgenin yüksekliği ne? iki. Tabanı kaç arkadaşlar? Bakın buradan buraya iki birim, buradan bire, buraya bir birim, toplam üç birim. Yani iki çarpı üç bölü ikidir arkadaşlar o üçgenin alanı. Yani sadeleşirse üç kalır. Bu üçgenin alanı üç ise arkadaşlar, yani A eşittir üç ise bize bizden iki A soruluyordu. Yani altı olacak. Yani doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar.